Bir şey dokunsunlar diye yarattı. Allah bestekarları bizim için yarattı. Allah bestekarlara o ilhamı bizim için verdi. O ruhla dinleyelim dede efendileri. Dede efendileri o ruhla dinlemeye çalışalım. Bunun için ne gerekiyor? Bunun için kulak eğitimi gerekiyor. Musikiyle irtibatlı olmak gerekiyor. Bunun için bir güzellik eğitimi almak gerekiyor. Bir güzellik eğitimi. Bunun peşine düşmek gerekiyor. Çocuklarımızın bu işle irtibatlı hale getirmemiz gerekiyor. Sevgili anneler, sevgili babalar, sevgili anneanneler, sevgili babaanneler. Çocuklarımızın bu kabiliyetlerini çocukluk esnasında tespit etmeye çalışalım ve onları usulünce yönlendirelim. Kulağı mı önemli? Bunu musikiye belli usullerle, kırmadan, dökmeden, bıktırmadan, düzgün çizgi çiziyorsa büyük ihtimalle o hattat olabilir. Benim 4 yaşında torunum var. Eve geldiğinde bir kağıt ve kalem istiyor, resim yapmak istiyor. Bu sinyal, çocuk sinyali veriyor zaten yani. Yeter ki o sinyali takip edelim biz. Onu nasıl geliştireceğimizi bilenlere soralım tabii. Ben bilemem. Bir bilen var ya, bir bilen. O bir bileni bulmak bizim vazifemiz. Ananın, babanın, dedenin, ninenin vazifesi. Bütün bunları niçin yapacağız? Yarın ses sanatkarı olsun. Hayır. Olan olsun, o ayrı bir konu. Ressam olan olsun, eyvallah. Esas mesele Allah'ın bu organlara dikkatimizi çekişi ve sonunda da gönül kelimesini kullanışı. Kulak, göz ve gönül. İşte tam da orada tasavvuf var. Gönül dediğiniz yerde tasavvuf var. Tasavvuf bunu yapmış. Ne yapmış tasavvuf? Tasavvuf Tasavvuf tarihi ne yapmış? Başka bir konuya geçelim Mehmetciğim. Tasavvuf tarihi en büyük şairleri yetiştirmiş.
Hocam çok özür diliyorum.
Buyurun.
Tam ileride soracaktım ama siz değindiğiniz için şimdi affınıza mağruren sorayım. Tasavvufun Türk İslam kültürüne ve İslam sanatına katkısı ne olmuştur? İster istemez burada şimdi kulak dedik, göz dedik.
Eyvallah.
Bunlara hitap edecek olan eserlerin meydana gelmesinde katkısı ne olmuş?
Eyvallah. Ben denizde o konuya girecektim. İyi oldu. <clears throat> Hem de bir nefes almış olduk. Şimdi efendim, tasavvuf bugün biliyorsunuz ilahiyat fakültelerinde bir ana bilim dalıdır. Ana bilim dalı diyorlar şimdi. Diğer birçok ana bilim dalları var. Bir tanesi de tasavvuf. Tasavvuf tarihi okutuluyor ilahiyat fakültelerinde. Bunun detayına girmeyelim şimdi. Kültür tarihimize ne söyledi, ne verdi? Tasavvuf alemi bu topluma ne sundu diye bir soruyu açarsak karşımıza bu az önce söylediğim konuları biraz daha açmak meselesi çıkar. O da şudur. Türk İslam Edebiyatı'nın en büyük şairi kimdir? Kiminizin aklından Yunus geçiyor. Kiminizin aklından Fuzuli geçiyor.
Mevlana.
Kiminizin aklından Mevlana geçiyor.
Mevlana.
Mevlana Farsça yazdığı için onu saymıyoruz. Türk İslam dedim. O başka bir kategoride, onu da söyleriz. Türk İslam Edebiyatı'nın Türkçe yazan şairlerin şahı kimdir? Ahmet Yesevi. Kıdem itibariyle Ahmet Yesevi'dir. Doğru. Kıdem itibariyle. Yaş itibariyle. Ama etki itibariyle tabii ki Yunus. Yunus'u geçemez. Evet, yani başka bir isim varsa söyle.
Ben başka bir isim var acaba diye soracaktım onu.
Ha, eyvallah. Şimdi hayır, şunu söylemek istiyorum.
Benim favorim de Yunus olduğu için.
Tabii başka isimler söylenebilir.
Evet.
Öyle teke indirmek çok hoş değil. İkincisi şudur. Üçüncüsü şudur efendim. Denebilir yani. Hatta Şeyh Galip'tir efendim. Evet, muahhar. Şeyh Galip 1799'da vefat etmiş. Çok muahhar, çok sonra yani. Ama birilerine göre en büyük şairimiz Şeyh Galip'tir deseniz itiraz etmem yani.
Yunus derseniz itiraz etmem. Veyahut da efendim bendenize göre en büyük şairimiz Niyazi Mısri Hazretleri'dir deseniz ona da itiraz etmem. Çünkü siz de kendinize göre delilleriniz vardır. Eyvallah. Ama şunu söylüyorum. Bu büyüklerin hepsi o demin söylediğimiz tasavvufi neşveyi terennüm eden insanlardır. Anlattıkları şeyin özeti o tasavvufi neşvedir. O gönül dünyasıdır. O gönlümüzün sonsuzluklarıdır. Eserlerinde anlatılan şey budur. Musiki dünyamıza bakın. Musiki dünyamızın en büyük şahsiyeti kimdir? Aklınıza Itri geliyor belki. Burada da Itri yılı mı var? Ha, mesela. İtiraz etmem Itri'dir derseniz. Dede Efendi'dir derseniz de itiraz etmem. Efendim hayır, son yüzyıl itibarıyla Saadettin Kaynak'tır. O da Rizeli olduğu için tabii zikrediyorum. Efendim Saadettin Kaynak'tır efendi. Ona da itiraz etmem. Şimdi bütün bu büyüklere bakarsanız, Dede Efendi'ye de, Hafız Posta'da, öbürüne de, Şirugani Ali Efendi'ye de baksanız, aslında bu muhteşem insanların, bestekarlar hakikaten muhteşem insanlardır. Hakikaten. Bu bestekarlar kadar ilhamla diyaloğu olan insanlar çok azdır. Muhteşem, muhteşem bir gönülleri var. Ve öyle alıcı verici güçleri var ki o ana kaynakla. Bu büyükleri kim yetiştirdi? Dergahlar yetiştirdi. Burada mübalağa yok. Mübalağa yapmıyoruz. Bu büyük musiki şinasları yetiştiren kurumun adı nedir? Kesinlikle dergahtır. Bütün bestekarlar dergahların yavrusudur. Tarikat ehli olsun olmasın. Bakınız, cümlemi tekrarlıyorum. Bir tarikata mensup olsun olmasın. Osmanlı yüzyıllarında bestekar olan herkesin yolu dergahtan geçmiştir. Burada da mübalağa yoktur. Sebep? Sebep? Sebep ne? Tarikata mensup değil ama yolu dergahtan geçti o bestekarın. Sebep şu, gönül eğitimi orada çünkü. O gönül neşvesi dedik ya demin, gönül neşvesi, o keyif, o keyif hali. O dergahta var.
Onun için bütün o bestekarlar, Cumhuriyet devrinin bestekarları dahil. Açın ansiklopedilere bakın. Yani 1900'de, 1905'te, 1910'da doğan bütün bestekarlar için söylüyorum. Açın ansiklopedileri karıştırın. Hepsinin yolu dergahtan geçmiştir. O tarikata mensup mu? Hayır. Ama o bestekar olmanın altyapısı o dergahta var. Orada şiir var, orada musiki var, orada ilahi var ve orada sesli zikir var. Sesli zikir ne demek? Sesli zikir ilahi okumak demek. Yani bütün sesli zikir meclisleri ilahilerle birlikte yürür. Bütün sesli zikir meclisleri bestelerle birlikte devam eder o zikir. Bazen arka fonda, bazen önde. Dolayısıyla bizim kültür dünyamızı ve din hayatımızı, tabii ki burada iç içe, yani dergahtaki hayat, bugün kültürel hayat diyoruz ama neticede orası bir dergah. Yani orası aynı zamanda bir mescit, orası aynı zamanda bir mektep, orası aynı zamanda bir sosyal güvenlik kurumu. Dergah bunların hepsini yapmış. Tasavvuf neşvesi. Sosyal güvenlik kurumu dedim. Evet, dergahlar sosyal güvenlik kurumudur. Bu özellik ne camilerde vardır ne de medreselerde vardır. Bakınız bu da bir sac ayağıdır bizim. Cami, medrese, tekke. Bizim kültürümüzün sac ayağıdır bunlar. Din ve kültür hayatı için olmazsa olmaz üç kurum bunlar. Cami, medrese, tekke. Ortak özellikleri var. Birbirine benzer özellikleri var. Benzer olmayan özellikleri var. Tabii ki bu üçü bir araya geldiğinde daire tamamlanıyor. Birinin rolü öbüründen daha değerlidir demiyorum. Ama bazı görevlerde dergah önde. Bilerek onu söylüyorum. Sosyal güvenlik kurumudur dergahlar. Dergahlar sadece oturup zikretme yeri değildir. Hele hele bu Cumhuriyet devrinde bize 100 yıldır yalan söyleniyor. Dergahların aleyhinde yalan söyleniyor.
Miskinler Tekkesi diye bir şey uydurdular. Roman bile var, Miskinler Tekkesi adı. Tekkede tekke, miskinler, 3-5 miskin bir araya gelir, Allahu eyvallah der geçerler. Yalan söylediler. Niçin yalan söylediler hocam? Niye böyle heyecanlanıyorsun? Biraz daha sakin ol. Evet, sakin olayım biraz ama Rizeli olduğum için tabii. Olmuyor her zaman. Aziz dostlarım, Miskinler Tekkesi nedir biliyor musunuz? Bir sağlık kurumudur. Sağlık kurumu. Osmanlılar'da cüzzam hastalarının tedavi edildiği yere Miskinler Tekkesi denir. Yani miskin hastalığın adıdır. Miskin eşittir cüzzam. Lepra mıdır o? Batı dillerinde de lepra galiba. Yani toplumda bir salgın hastalık var. O günkü şartlarda çok ölümcül bir hastalık. Ve bunlara özel bir mekan yapıyorlar. Özel orada yaşıyorlar. Çok aşırı bulaşıcı. O tekkenin şeyhi de o hastalıktan malul. Ve insanlar onlara o şekilde yardım ediyorlar. Onların bakımını temin ediyorlar. Adı Miskinler Tekkesi. Bir sağlık kurumu. Biz onu alıp nerelere taşımışız? Nerelere taşımışız? Ne kadar büyük yanlışlıklar yapmışız. Niçin? Çünkü tasavvufi hayatı kötülemek gerekiyordu. Ama olacak iş değil bu yani. Güneş balçıkta sıvanmaz. Birkaç gün sıvanabilir. Olacak iş değil bu. Tasavvufu ve tasavvuf kültürünü ve tasavvuf neşvesini devre dışı bırakmak. Mesele bu. Olacak iş değil. Tasavvufi hayatı göklere mi çıkarıyorum? Hayır, göklere çıkarma diye bir derdim de yok. Neyse o yani. Tasavvufi hayatı göklere çıkarma diye de bir derdim yok. Ama bu tip haksızlıklara da tabii ki 40 yıldır yazıyorum. Bu size söylediklerimi ben 40 yıldır yazıyorum. Bu yanlışları 40 yıldır söylüyorum. İlk defa burada size söylüyor değilim. Bu yanlışları da söylememiz gerekiyor. Ama tasavvufi hayatın içinde bir sürü numara var, bir sürü yanlış var. Bunları da söylüyoruz da gayet.
Utanılacak şeyler var şu anda. Son aylarda bir kısmını da duyuyorsunuz, değil mi? Tasavvuf adına utanılacak şeyler de yapılıyor. Onları savunacak değilim. Ama ben size şunu söylüyorum özetle. Bizim kültür ana damarımızda tekke kültürü vardır. Bunu istediğimiz kadar inkar edelim, yok edilemez. İstediğimiz kadar aleyhinde konuşalım, yok edilemez. Bizim genlerimizde var o. Niçin var? Çünkü dini hayatın esas aradığı o neşvedir. Ona tasavvufi neşve demezsin sen istersen. İstersen dini neşve de. Eyvallah, ona da itiraz etmeyiz. Peki bu dini neşve nasıl tamamlanacak? Mesele bu. Biz secdede gözyaşı döken mümin noktasına nasıl ulaşacağız? Ana soru budur. Ana soru bu. Bir mümin olarak bizim ana sorumuz ne? Ana meselemiz ne? Allah bunu o ayette bize bildiriyor. Allah buyuruyor ki bizim için. Başkaları için değil. Biz bu tip ayetleri hep başkalarına yıkarak kendimiz sıyrılıyoruz oradan. Hayır, hayır. Allah bizi şöyle tarif ediyor. Bizi. Mealini söylüyorum ayetin. Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman secdeye kapanırlar ve ağlarlar. Ayet bu. Bu kim için? Hocam o bu Allah dostlarını anlatıyor. Yok yok. Hepimiz. Bize gösterilen hedef bu. Bunun peşine koşmamız lazım. Koşmamız gereken şey bu. Öbürleri detaydır. Öbürleri teferruattır. Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman secdeye kapanırlar ve ağlar. Soru bu. Bu nasıl olacak? Nasıl olacak? Hayatımızın ana sorusu bu. Bu sorunun peşine takılmamız gerekiyor. Bu nasıl olacak?
Bu bir iş yaparak, bir başlık açarak olacak iş değil. Hayatımızın bütününü buraya doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Hocam bir tarikat adı verin, bir tarikata gireyim, bu iş olsun. Keşke öyle bir şey olsa. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir tarikata girersin, hiçbir şey olmaz. Tarikata girmek yiğitlik değil. Bu Müslüman olmak gibi bir şey. Bir adam kelime-i şehadet getirir ve Müslüman olur. Eyvallah, Müslümandır. Ama o ABC'dir. O nokta ABC'dir. Oradan sonra yürüyeceğiz. Biz de bülûğ çağına erinceye kadar tamam. Ondan sonra ABC başlıyor. Merdiven, merdiven, merdiven. Kemal hali nedir? Kemal hali işte demin okuduğum ayeti kerime. Bunu hedefleyerek yürümemiz gerekiyor. Dolayısıyla bütün mekanizmaları buna seferber etmemiz gerekiyor. Bütün kabiliyetimizi, karakterlerimizi, artılarımızı buraya doğru kanalize etmemiz gerekiyor. O zaman Allah dostu olmanın yolu açılıyor. Allah dostu olmanın yolu açılıyor. Bu noktalar hayali şeyler değildir. Ama büyük cihat diyorlar buna işte. Onun için. Tasavvuf ehli buna büyük savaş diyor. Bu etrafta olanlar küçük savaş, bu büyük savaş. Bu büyük savaşı vermek, muharip olmak gerekiyor. Evet.
Hocam ben böyle